Kıymetli konuklar, İşbirliği protokolü törenimizin açılış konuşmalarını yapmak üzere.
Biz Mega Teknoloji Koridoru'nu bir dijital ağ olarak nitelendirmiştik. İşte bu dijital ağın ilk adımını da aslında İZQ'yla atıyoruz.
Sayın Bakanım, uygun görürseniz biz buradan konuşalım. Siz bilirsiniz, olur.
Çünkü sadece Bilişim Vadisi'ni kurulan bir lokasyondan değil, etrafta bu alanda çalışan ekosistemi geliştirmek, yani tekno girişimcilik diye ifade ettiğimiz teknoloji girişimciliğini geliştirecek, artıracak ve bu konuda da ekonomik refaha katkı sunacak her türlü eylem ve çalışmada bu dijital ağa bağlantı kuracağımızı ifade etmiştik.
Olur olur.
Bu anlamda bu işbirliği protokolü İzmir'de açılışını yaptığımız Bilişim Vadimizin ilk adımı olması açısından da çok önem taşıyor.
Bugün burada çok önemsediğimiz bir işbirliği için bir araya geldik. Bu işbirliğini hayata geçirmek için bir araya geldik. Hepinizin de artık çok iyi bildiği üzere İzmir'in Uluslararası İnovasyon ve Girişimcilik Kenti'ne dönüşümü vizyonu ilk günden itibaren e, odalar olarak ortaya koyduğumuz önemli bir vizyon. E, bu vizyona giden yolda her türlü proje ve çalışmayı da tüm gücümüzle desteklediğimizi özellikle ifade etmek istiyorum bir kere daha. Genç girişimciler yenilikçi fikirleri ve iş modelleri ile ekonomik büyümeye ve yeniliklere büyük katkı sağlayabilir diye düşünüyoruz. Bize düşen asli görevlerin başında gençlerimize parlak fikirlerin yeşereceği uygun çalışma ortamlarını yaratmak geliyor. Bu anlayışla da İzq Girişimcilik ve İnovasyon Merkezi ile Bilişim Vadisi arasında bugün imzalayacağımız protokolü de hakikaten çok önemsiyoruz. Bunu bir ilk olarak görüyoruz. Bu protokolümüz girişimcilik altyapısını güçlendirmek, firmalarımızın araştırma, geliştirme, yazılım ve teknoloji tabanlı girişimcilik faaliyetlerini desteklemek, ülkemizin girişimcilik odaklı dönüşümüne de katkı sağlamak amacını taşıyor. Bu protokol ile İzq, Bilişim Vadisi'nin bir işbirliği kuruluşu haline geliyor. Bu da bir Türkiye'de bir ilk diye evet biliyorum Sayın Genel Sekreterim. Bu işbirliği ile İZQ'da yer alan ve kriterlere uygun tüm girişimcilerimiz Teknopark ve Ar-Ge faaliyetlerine yönelik teknolojik geliştirme bölgeleri ve araştırma, geliştirme, tasarım faaliyetlerinin desteklenmesine yönelik mevzuat kapsamında sunulan tüm vergisel avantaj ve istisnalardan yararlanma imkanına sahip olacak.
Çok saygıdeğer başkanlarım, değerli basın mensupları, öncelikle sizleri saygıyla selamlıyorum. Burada bir işbirliği var. Bu işbirliği bir başlangıç. İnanıyorum ki bu işbirliği yeni işbirliklerini doğuracak bir işbirliği. Özellikle ilgili kurumlar arasındaki bağları güçlendirecek bir işbirliği ve özellikle gençlerin bu anlamdaki süreçlere katılımı, inovasyon ruhu ve teşebbüs anlamındaki mekanizmaları güçlendirecek bir işbirliği. O yüzden aynı zamanda bu sürecin, bu başlangıcın gençlerimiz açısından da hayırlı olmasını diliyorum. Tabii burada atılan adımla birlikte girişimciler açısından kendilerine çok önemli kapılar açan, çok değerli imkanlar kazandıran yepyeni bir dönemin başlangıcını yapıyoruz. Ve yeni iş alanlarının açılacağı bir dönemi başlatıyoruz. Ve bir altyapı atılımını başlatıyoruz burada. Bölgedeki sanayinin gelişmesi açısından, çeşitlenmesi açısından ve bölgesel ekonominin güçlenmesi açısından bir başlangıç yapıyoruz. Tabii ki Ar-Ge çalışmaları burada çok kıymetli. Biliyorsunuz Ar-Ge'nin gelişimdeki rolünü, burada Ar-Ge'yi de güçlendirecek bir mekanizma kurulacak. Ve az önce de belirttiğim gibi burada öncelik İzmir ama tüm Türkiye'yi etkileyecek bir ekonomik gelişim inşallah bir katkı ortaya çıkacak. Tabii burada özellikle şunu belirtmem lazım. İzmir bir ekonomi şehri ve özellikle ülkemizin dünyaya açılan kapısı bir şehir. O yüzden İzmir'de böyle bir başlangıç, girişimciliğe, inovasyona yönelik bir atılım, inanıyorum ki gençlerimiz açısından da bir motivasyon olacak. Ve bu motivasyonla birlikte binlerce gencin kendi teşebbüslerini hayata geçirme noktasında ve böylesine bir özgüveni güçlendirme noktasında da bir adım atmış olacağız. Özellikle Türkiye Yüzyılı perspektifimiz açısından da çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. İlgili kurumlar olarak, kuruluşlar olarak, hükümet olarak bu süreçlerin takipçisi olacağız. Destekçisi olacağız. Ve inşallah İzmir bu anlamda marka bir şehir olarak ülkemizin en önünde, en başında yer alacak. İnancıyla, karakteriyle ortaya koyan gençlerimiz birer model olarak tüm dünyaya duyuracaklar. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun. Şöyle bir bakalım Ender'im. Serdar'ım şöyle bir bakalım.
Hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Hayırlı olsun inşallah. Tebrik ediyorum. Tebrikler. Hayırlı olsun. Başkanım hayırlı olsun.
Sayın Bakanım hayırlı olsun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Serdar'cığım hayırlı olsun. Bizim